Söyleyeceğimi gerçekten hiç bilmiyorum. Hiç ama hiç bilmiyorum. Ee, ben birkaç güne sizi böyle sinirlendirecek bir şey yapabilirim. Ay bunları niye gösterdim? Ay bunları niye gösteriyorum? Neyse. Sizi birkaç güne böyle sinirlendirecek bir şeyler yapabilirim. Ama birkaç gün sonra. Belki fikrimi de değiştirebilirim. Neyse artık açıklayacağım. Ben yeni dizi yapıyorum. Çünkü gerçekten bu dizi artık ne bileyim baydı, hem de tutmuyor. Ama yeni bir dizi. Kız bunu açsana. Yeni bir dizi yapacağım. O gerçekten çok iyi saracak. Ve inşallah keşfete de düşer. Neyse. Kızım sen gidiyor musun? Hı hı, gidiyorum. Tamam o zaman ben de bir... Bunun ismi neydi ya? Ha, Maria Maria. Ben de bir Maria'ya bakayım. Maria. Buyurun efendim. Artık perdeleri çıkartabilirsin ama kapı yine de kilitli kalacak. Tamam efendim. Sana bir şey mi oldu? Yok efendim, ne olabilir ki? Ne bileyim, benden bir şey saklıyormuş gibisin ya da bir şey söyleyecekmiş gibisin. Ne bileyim, bunun arasında bir şey gibisin. Yo efendim, ne alaka? Hem birazcık da kızardın sen. Neyse. Ay az kalsın her şeyi öğrenecektim. Ne? Hemen bunun sesini kaydetmem lazım. Şimdi bu yokmuş gibi burada düşünün. Az kalsın. Çok az kalmıştı. E söyle artık. Ay çok korktum valla. <laughs> Çok korktum. Az kalsın Emrah Bey'in eve gelip ekstradan telefon, ekstradan da kıyafet aldığını öğrenecekti. Ve kızın kartını da. Ne? Hacer'in kartını mı almış? Bunu hemen gidip Hacer'e söylemem lazım. Ve tabii ki de Hacer'in annesine. Neyse gidip şu perdeleri çıkartayım. Ay geliyor geliyor geliyor. Burada birisi mi vardı? Neyse. Kapıyı sıkıca kapatayım. Şimdi neyse bu perdeleri sonra ben çıkartacağım. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Eğer arkadaşlar isterseniz e, bu diziyi de devam ettirebilirim. O diziyi de çekebilirim. Ama birazcık zorlanacağım. Neyse.
Şimdi bu burada yoktu değil mi? Bunu böyle odasına koyalım. Benim neden bu dolaplarım açık ya? Neyse açık unutmuş olabilirim. Emrah'ın kıyafetleri de yok. Ne oluyor bu evde? Bu evde neler yaşanıyor? Hadi canım, hadi canım, hadi canım. Kapıyı çalar. Ay ne oluyor, ne oluyor? Kapıyı kıracaklar. Ece sen gitmemiş miydin? Size hemen çok önemli bir şey söylemem lazım. İçeriye geçebilir miyim? Ve bunu tabii ki de Hacer'e de söyleyeceğim. Ve oğlunuza da söyleyeceğim. Tamam hadi geç. Sizin ee, Maria var ya hizmetçiniz. Ee, bakın bu ses kayıtlarını aldım. Şimdi ses kaydını falan dinletir. Ne? Maria. Seni bir bulursam geberteceğim. Yani kıyafetlerin falan kaybolmasının sebebi bu. Ee, ve orada sesli dediği gibi e, Hacer'in kredi kartını da alıp gitmiş. Hemen onu bloke etmem lazım. Hemen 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 hemen. Hemen o kartı bloke etmem lazım. Alo? Evet, Ece'nin kartını bloke etmek istiyorum. Tamam. Teşekkür ederim. Yeni bir kart yaparsınız. Ben onu hemen gelip alacağım. Tamam, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim kızım. Ben gerek, gerekeceği neyse onu yapacağım. Hiç merak etme. Boşanma davasını zaten açtırdım. Onunla boşanıyorum. Ve boşandığım zaman da bu sesi bana ata bu sesi bana atabilir misin? Tabii tabii atıyorum hemen. Hı, tamam gel. Çok teşekkür ederim kızım. Gidip Hacer'e e, söyleyebilirsin. Yani hiç yani Uğur'a da söyleyebilirsin bu arada. Hiç çekinme. Bütün sesleri falan anlat ve detaylı. O Maria'yı da zaten gidip ben hemen cezalandıracağım. Tamam efendim. Şu kapıyı da kapatalım. Üçüncü kata çıkalım. Onu sonradan birinci kata indireceğim.
Kızım kızım kızım. Hacer Hacer. Hacer nerede? Hacer nerede? E senle gelmiştim. Onu tamamen unutmuşum. Bir dakika, Hacer buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Gel bakalım. Şimdi Hacer balkondaymış. Odasında olması gerekiyor. Bir dakika, hemen kapıyı çalsın. Hacer Hacer içeride misin? Hemen kapıyı aç. Bu burada yok bu arada. <laughs> Öyle düşünün. Ne oldu ne oldu ne oldu? Sen neden şaşkınsın? Gel buraya, sana bir şey söyleyeceğim. E söyle kanka, gel balkonda söyle. Bak şimdi sana bir ses yani. Yani bu sese bak. Neyse sesi falan. Ne? Evet kızım. Yani Maria bunu biliyormuş. O Maria'yı bir elime geçirirsem zaten o da onu seviyormuş, biliyor musun? Ne? Maria babanı. Evet, onunla da aldattı hala annemi. Onu hala anneme söylemedim tabii ki. Gerçekten ben şu anda şok içerisindeyim. Neyse, anneme sen bunu dinlettin mi? Evet dinlettim dinlettim. Maria, Maria'yı işten çıkartacağını söyledi. Tamam o zaman iyi yaparım. Onu zaten işten çıkartmak lazımdı. Tamam o zaman artık ben gideyim. Bu arada bunu gidip Uğur'a da söyleyeceğim. Tamam git söyle. Ben hemen inip o Maria'nın saçını başını yolacağım. Kızım dur bekle. Annen zaten işten kovmuştur onu şimdiden. Neyse ben gidip onu kovulmamış da saçını başını yolacağım. Üf, dinlemiyorsunuz ya beni. Neyse. Uğur Uğur Uğur. Ne oldu? Neyse sesi falan dinletir. Bunlar da böyle konuşur. Ben onu bir elime geçirirsem gidip hemen babamı buluyoruz. Dur üstümü değişeyim, böyle gidemem. Ben şimdi gidip onun ağzını burnunu kıracağım. Ya ben ne yaptım ya? Üf. Neyse. Neyse bunlar aşağıya. Bu arada diğer hizmetçiye ne oldu diyeceksiniz. Onu beğenmediğiniz için. Ben de değiştirdim. Sen bir dakika.
Efendim hemen... Efendim neymiş ya? Hadi canım hemen durun durun durun. Gel sen buraya. Şimdi saçını çeker. Aa, lütfen ben bir şey yapmadım gerçekten. Lütfen beni bırakın. La çekil git yanımdan. Şimdi bu gider. Oğlum. Oğlum ne oluyor la burada? Gel sen buraya. Aa, lütfen yapmayın, saçım ağrıyor. Kızım yap. Hak ettiği o zaten. Şimdi çık git evimden. Sana zaten bütün verdiğim paraları da hepsi zehir zıkkım olsun sana. Hepsi burnundan gelsin. Aa, lütfen lütfen. Tamam gidiyorum. Neyse bu da gider. Neyse artık ben size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Gideyim zaten. Çok teşekkür ederim kızım. Bizim boynumuzda yılan beslemişiz. Haberimiz bile olmamış. Evet hani artık herkes bizi arkamızdan bıçaklıyor. Biz de onları bıçaklamasak haksızlık olur. Neyse kanka görüşürüz okulda yarın. Tamam kanka. Neyse bu da gider. Şimdi yeni hizmetçi ilan vereceğim. Onun gibi olmak isteyen ne çok insan var, haberi yok. Şimdi ben hemen onu... Uğur nereye gitti? La bir dakika. Uğur nereye gitti? Anne Uğur! Uğur! Şimdi bu da peşinden gider tabii ki Uğur'un. Bunların hepsini böyle göndereceğim. Gönderiyor, gönderiyor, gönderiyor. Git, git. Yok bunlar gitmeyecek. Bu gitmeyecek. Sen evde kalıyorsun. Yani tamam bu hizmetçi falan ilan falan bastırır. Ee, neyse buradan çıkalım biz. Babası da tabii ki. Anladınız, Leyla'nın evine gidiyor. Nerede la bu Leyla? Ula Leyla! Amına koyduğumun Leyla'sı. Ay siz gördünüz mü? Ay tamamen her şeyin bokunu çıkarttım. Neyse. İşte geldim aşkım. Şimdi bu kartla istediğimizi alabiliriz.
Maalesef telefon almadım ama kızımın kartında, yani eski kızım diyelim, onun kartında bir sürü para olduğunu hep biliyorum. Çünkü her zaman kartına para atıyordum ben çalıştığım zaman. Tamamdır aşkım, buradan hemen kaçarız Paris'e. Şimdi kapıya kim gelir? Sizce kim gelir? Dur bir dakika. Sizin görmemeniz lazım. Hemen bunları buraya getireyim. Hemen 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 hemen. Gördünüz değil mi? Vallahi billahi her şeyin bokunu çıkarttım ya ben. Nerede o? Nerede o orospu çocuğu? Uğur dur. Buraya neden geldin? Çünkü buraya geleceğini biliyorum. Lan! Şerefsiz! O kim be? <gasps> Kapım açıktı. Aşkım ne yaptın ya sen? Dur şunları şöyle koysun. Sendin ha benim paramı çalan. Neyse işte bu. Lan! Ya sen nereden duydun? O yatıp kalktığım Maria'yı zaten biliyoruz hepimiz. Ne? Maria mı? Evet sen bilmiyor musun daha Leyla'cığım? Maria ile yatıp kalktı bu, Maria ile. Allah senin... Bir dakika. Allah senin belanı versin. Çat. Aşkım gerçekten öyle değil. Git evimden. Git. Oğlum dışarıda kaldım ya ben. O kartı da zaten bloke ettik biz. Bir boka da yaramaz o kart. Gel lan buraya çat. Çut yumruklar. Pua pua pua. Neyse işte. Pu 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 pu. Oh. Git. Git evden. Sen çık git. Ben nereye ya? Sen de zaten evin değil burası. Bizim evimiz. Satıp parasını biz yiyeceğiz. Satıp parasını biz yiyeceğiz tabii ki. Bunu da sana bu şerefsiz aldı. Onu da biliyoruz zaten. Sen bize hiçbir şeyi kandıramazsın. Git. Oğlum dımdızlak kaldık ya ben. Kaldım ya ben. Kaldık lan el. Dımdızlak kaldım ya ben. Git. Ablacığım anneme söyle ki bu evi satacağız. Hayır satamazsınız. İçindeki eşyalar benim. Eşyaları da tabii ki o aldılar. Bir boka da yaramazsın sen. Salak çık. Sen de çık. Şerefsiz. İt. Köpek.
Çok bağırmış olabilirim. Şu anda boğazım ağrıyor. <coughs> Ay, insanları, karakterlerimi gördünüz. <laughs> Ay, karakterlerimi gördünüz. Neyse. Annemi ara. Bu evde satılığa veriyoruz. İçindeki eşyalar dahil. Tamam. Alo anne. Bu Leyla'nın evi var ya. Şerefsiz Leyla'nın evi. Burayı babam almış ve bunu da satılığa veriyoruz. İçindeki eşyalarla birlikte. Evet. Parası zaten bizim paramız. Neyse tamam, geliyorum. Hadi abi gidiyoruz artık. Burada işimiz kalmadı. Neyse gel. Ha, gördünüz ya. Karakterlerimi her seferinde göreceksiniz. Annesi nerede la bunun? Hı, tamam burada. Yok değil mi burada? Karakterlerim yok. Çok şükür yarabbim. Neyse. Anne biz geldik. Anne o, o evi satılığa veriyorsun, tamam mı? O ev derhal satılacak. Tamam, hiç merak etme, o ev zaten satılacak. Şimdi hizmetçi kaldı. O hizmetçi de zaten yarın gelecek. O evde satılığa verdim. Yarına falan birisi çıkar zaten, öyle evleri arayan var. Neyse tamam, ben gidiyorum. Ben de. Bugün biz ne yaşadık ya? Şimdi önceki bu oğlanı çıkartacağız. Ve bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu karakterleri de değiştireceğim. Ha, bu iki karakteri üç ya da. Evet, onları sileceğim ve yerine yenilerini yapacağım. Neyse. <coughs> Bu neden çıktı ya? Neyse. Odama gireyim ya. Üf, çok şey yaşadım. Lan. Lan. Lan ne? Tövbe tövbe. Abla. Ne var? Ay dur kıyafeti. Allah'ım. Tövbe tövbe. Al şu kıyafetini. La. Tamam aldım aldım.
Tövbe tövbe. Bu arada tırtılar ne diyeceksiniz, cips yiyorum. <laughs> Dedim Toca Boca çekeyim. Cips yiyordum o sırada. Ve bu arada gerçekten size tavsiye ederim, cips yerken Toca Boca izleyin. Ya da çekin. Çok iyi gidiyor. Oğlum ben bugün ne yaşadım lan? Neyse gideyim oradaki kıyafetleri alayım. Havuz başındaki kıyafetler. La burada abimin mayası var la. Neyse benimkileri koyayım ben. Abiminkini de göndereyim. Neyse gönderirim sonra. Oğlum ben bugün ne yaşadım lan? Neyse. Üf. Oturup ders çalışamadım ya bir. Oğlum ne güzel sinirlendi la. Neyse. Şöyle. Evet arkadaşlar, part altı mıydı bu? Evet altıydı. Part yediye gelin. yedi yedi yedi. Çekeceğim birazdan. Ah, öpüldünüz.